Merhaba, bisiklet eğitimi almak istiyorsunuz ama sormak istediğiniz, kafanıza takılan sorular varsa bu videoyu izlemeden başvuru formunu doldurmayın derim. Birçok il ve ilçede yıllardır bisiklet eğitimleri yapıyoruz ve genellikle hep aynı sorularla karşılaşıyoruz. Web sitemizde veya sosyal medya reklamlarımızda yazılı olarak açıkladığımız zaman çoğu kişinin yazıları okumadan başvuru yaptığını gördük ve bu nedenle videolu bu anlatımı çekmeye karar verdik. Öncelikle şunu bilmelisiniz ki bisiklet sürmeyi bilmeyen sadece siz değilsiniz. Çok büyük bir kitle var bisiklet süremeyen. Bugüne kadar hiç bisiklet sürmemiş, denge sorunu yaşayan veya bisiklet sürüş kalitesini ilerletmek isteyen. Bisiklet eğitimlerine yediden yetmişe herkes katılabilir. Küçük egzersizlerle ilerliyor, önce bisiklet algısını geliştiriyor, denge sağlıyor, korkuyu yeniyor ve gerekli teknik bilgilerle kaliteli sürüş gerçekleştiriyoruz. Yetişkinler için bisiklet bizden. on iki yaşın altında çocuklar için kendi bisikletlerinin olması gerekiyor. Tecrübeli bisiklet eğitmenleriyle temel teknikleri öğretiyoruz. Sadece pedal çevirmek değil, gündelik hayatınızda bisikleti kullanılabilir hale getiriyoruz. Yakınınızdan bisiklet sürmeyi öğrenmek çok zordur. Birebir özel dersler yapıyoruz. Derslerimiz ücretlidir. Bir ders süresi bir saattir. Hafta içi ve hafta sonu olarak farklı saatlerde alternatiflerimiz var. Rezervasyon için Bisiklet İnisiyatifi web sitemizden bulunduğunuz il ve ilçeyi seçin, linkteki formu doldurun, bölgenizdeki eğitmenimiz kısa sürede size telefonla dönüş yapacaktır. Randevu gün ve saati, yer gibi diğer ayrıntıları eğitimcimizle konuşarak karar verebilirsiniz. Çevrenizdekilerden düşersin, sen süremezsin, bu yaştan sonra ne işin var gibi olumsuz mesajlar alabilirsiniz. Ama bu sizin kendiniz için yapacağınız bir şey. Kendi kararınızı verin, hayatınıza renk katın ve özgürlüğe pedallayın. Bisiklet size çok şey katacaktır. Bize sıkça sorulan sorulardan biri de bisiklet sürmeyi kaç günde öğrenebilirim? Bizim iki derslik çalışma programımız var. Bu ders programlarını iki ayrı günlerde uyguluyoruz. Bu ders programımızda basit hareketlerle başlıyor. Önce bisiklet algısını geliştiriyor, denge kurmayı ve bisiklet mantığını geliştiriyoruz. İlk ders programında korkuyu yenmek ve kişinin reflekslerinin gelişmesini sağlıyoruz. İlk derste özellikle bisiklet sürüşü yaptırmıyoruz.
İkinci ders için aradan en az bir gün geçmesi gerekiyor. Kişinin durumuna göre bir hafta sonra da ikinci dersi alabiliyor. İkinci derste ise sürüş aşamasına kolaylıkla geçebiliyoruz. İki ders programı iki günde sürüş gerçekleşeceği anlamına gelmiyor. Bu kişinin durumuna göre değişir. Genellikle birer saatten iki günlük derste sürüş gerçekleştirilebilse de bu yaş ilerledikçe süre bir süre daha artabiliyor. Mutlaka herkese bisiklet sürmeyi öğretebiliriz. Fakat biz kaç derste öğreneceğinizin garantisini veremeyiz. İnternete bakarsanız on beş dakikada bisiklet sürmeyi öğrettiklerini iddia edenler var. Burada bisiklet sürmekten kastedilen nedir? Onu belirlemek gerekiyor. Sıkça karşılaştığımız sorulardan biri de kişinin kendisinin dengede olmadığına inandırmasıdır. Daha önce eşi, abisi, babası veya arkadaşı tarafından deneme yaptığında denge sağlayamadığını ve düştüğünü anlatanlar çok oluyor. Merak etmeyin, sorun sizde değil. Dinlediğimiz bu tür hikayelerin hemen hepsinde düşmek kaçınılmaz bir sonuç olmuş. Çünkü yanlış bir deneme yaptırmışlar size. Hemen bisiklet üzerine oturtup pedal çevir diye komut veren yakınlarınız sizi bırakınca, hele de yokuş aşağı ise düşmeniz çok olağan bir sonuç olarak karşınıza çıkmış. Denge öyle bir şey değil ki bazı kişilerde olsun, bazılarında olmasın. Bunun adına kas hafızası denir. İlk defa karşılaştığınız hangi alet olursa olsun bir bocalama dönemi yaşarsınız. Ancak aşama aşama ilerlenirse kas hafızası ve otomatik refleksler yerine oturacaktır. Ayrıca araba kullanmak gibi bisiklet kullanmayı da yakınlarınızdan öğrenmeye çalışmayın. Çünkü onlarla tartışmalar yaşayabileceğinizi de göze almanız gerekiyor. Bizim eğitimlerimizde bu tür sorunlar yaşamayacaksınız. Ve denge sorununuzun olmadığını ancak deneyimle anlayabileceksiniz. Yine sıkça karşılaştığımız sorulardan biri, belki en önemlisi düşme korkusu. Düşer miyim? Bir yerim kırılır mı? Bizim uyguladığımız tekniklerde düşme, kaza gibi sorunlar yaşamazsınız. Çünkü dengeyi sağlamadan sürüş yaptırmıyoruz. Bisiklet eğitimlerimizde fiziksel kondisyon aktivitesinden ziyade kas hafızasını geliştirme üzerine çalışmalar yapıyoruz.
Yaş, boy, kilo, bisiklet sürmeme engel mi? Bisiklet sürmenin yaş, boy ve kiloyla bir alakası yoktur. Bunlar bizim açımızdan sorun değil. Sadece yaş ilerledikçe refleks gelişiminin daha uzun sürede olacağını unutmayın. Kilolu olmak ayrı, hareketsiz olmak ayrıdır. Yolda yürümekten zorlanmıyorsanız bisiklet sürmekte hiç zorlanmazsınız. Bisikletle ulaşım yürümekten daha kolay ve darbesizdir. Yani bir mesafeyi alırken daha az efor sarf edersiniz. Eğitimlerimizde kullandığımız bisikletler her boy ve kiloya uygun eğitim bisikletleridir. Ama eğitim sonunda kullanacağınız bisiklet kişiye özeldir. Sürekli kullanacağınız bisiklet sizin boy ve kilonuza uygun olan bir bisiklet modelini almanız gerekiyor. Eğer sağlık sorunlarınız varsa ve bisiklet sürmeye engel teşkil ediyorsa bunu doktorunuza danışabilirsiniz. Bir diğer sıkça sorulan sorulardan birisi, araba kullanıyorum ama bisiklet süremiyorum. Araba kullanıyor olmanız size farklı bir kas hafızası geliştirmiş. İlk araba deneyiminizi bir düşünün. Direksiyonu ne kadar sıkmış ve koltuğun önüne ne kadar çıktığınızı, viteslere baktığınızı ve park edemediğinizi hatırlayın. Bisiklet eğitimlerinde de önce bu tür aşamalar yaşayacak ama daha sonra her şeyin kendiliğinden geliştiğini göreceksiniz. Sadece biraz zamana ve alıştırmalar yapmaya ihtiyacınız var. Aynı araba kullanmak gibi. Sıkça karşılaştığımız sorulardan biri de eğitim yerinin neresi olduğu ve kalabalık olup olmadığı ile ilgili sorularla çok sık karşılaşıyoruz. Her ilçede bir veya birkaç eğitim alanı belirliyoruz. Daha çok geniş ve düz alanları tercih ediyoruz. Eğitim alanlarımız trafiğe kapalı ve kalabalık olmayan yerlerdir. Açık ve kapalı alanlarımız vardır. Aşırı güneşli ve yağmurlu havalarda kapalı spor salonları ve pazar yerlerini kullanarak oralarda bisiklet eğitimleri yapıyoruz. Bisiklet eğitimlerinde yetişkinler için bisiklet bizden. on iki yaşın altında çocuklar için kendi bisikletlerinin olması gerekiyor. Gelen taleplerin birçoğunda kadın eğitmen var mı, kimden eğitim alacağız diye sorularla karşılaşıyoruz. Özellikle kadın eğitmen isteyen bir kitle var. Ama diğer taraftan da daha güvenli hissedeceğini söyleyen başka bir grup ise erkek eğitimci talep ediyor. Biz de bu talepleri göz önüne alarak erkek ve kadın eğitmenlerimizi çoğalttık.
Web sitemiz üzerinden eğitmenlerimizi görebilir ve yaptıkları çalışmaları inceleyebilirsiniz. İstediğiniz eğitimci ve eğitim yerini seçebilirsiniz. Web sitemizde her eğitimcinin kendine özel sayfası bulunuyor. Burada hem kendilerini tanıtıyor hem de tecrübelerini ve daha önce yaptıkları eğitimlerden fotoğraf ve videoları sizlere sunuyorlar. Bisiklet İnisiyatifi web sayfamızda yer alan eğitimcilerimiz hem teknik hem de formasyon olarak eğitmenliğe sahip kişilerdir. Eğitmen ekibimizi sürekli denetliyor ve belli zamanlarda eğitim kamplarımızda daha da gelişmelerini sağlıyoruz. Elbette yeterli görmediğimiz eğitmenleri de Bisiklet İnisiyatifi ekibinden eliyoruz. Daha önce aramıza katılmış fakat yeterli görmediğimiz kişiler farklı isimler altında oluşumlar kurarak bisiklet eğitimi vermeye devam ediyorlar. Bu açıdan bu kişi ve grupların bizimle bir alakası olmadığını ve dikkat etmenizi sadece ve sadece web sitemizde yayınladığımız kişilerden eğitim almanızı tavsiye ediyoruz. Çocuk eğitimlerini önemsiyoruz. Çocuklar düşe kalka bisiklet sürmeyi öğrenir şeklinde yanlış bir kanı var. Aslında bisiklet ilk öğrenilmeye başlandığı zaman eğitime alınmalıdır. Daha sonra edinilmiş yanlışları düzeltmek daha da zordur. Önemli olan çocukların bisiklet üzerinde durabiliyor olmaları değil, hayatları boyunca bisikleti yoldaş edinebilmeleri için temel kuralları ve teknikleriyle ilk sürüşlerini gerçekleştirmeleri gerekiyor. Kendi başına bisiklet sürmeyi öğrenen çocuklar bisikletle gitmeyi öğreneceklerdir. Ama nerede duracaklarını bilmeleri de gerekiyor. Bisiklet eğitimlerimizde önce fren sistemi ve ani duruşu gösteriyoruz ki güvenli sürüş gerçekleştirebilsinler. Çocuk eğitimlerinde çocuğun kendi bisikletinin olması gerekiyor. Çünkü çocuklar kendi bisikletleriyle aralarında duygusal bir bağ geliştiriyorlar. Çocuklarınıza bisiklet almaktan çekinmeyin. Her çocuğun özlemidir bisiklet. Özel çocuklara da bisiklet sürmeyi öğretmek üzerine çalışmalarımız var. Bu tür çalışmalarımızı web sitemiz ve YouTube sayfamızdan inceleyebilirsiniz. Özel kişilerin eğitimleri onların durumlarına göre değişiklik gösteriyor ve uzun süreli bir çalışma gerekiyor.
Bu eğitimlerimizde özel çocukların ancak güvenli ve sınırlandırılmış bölgelerde bisiklet sürebileceği düzeye getiriyoruz. Şunu belirtmeliyim ki bisiklet sürmek hangi durumda olursa olsun bireylerin ruhsal ve fiziksel gelişimlerine yardımcı olacağı için özgüven kazanmaları, mutlu olmaları için en ideal araçtır. Bu tür taleplerinizi başvuru formunda ayrıca belirtirseniz ayrıntıları konuşmak için size geri dönüş yapılacaktır. Bisiklet eğitimlerimizin neden ücretli olduğu konusunda çok çeşitli sorular var. Bisiklet inisiyatifi oluşumu birçok il ve ilçede bulunan idealist kişilerin bir araya gelmesiyle yürütülmektedir. Bizim için bisiklet eğitimi ciddi bir iştir ve her bölgede bisikletle ilgilenen yetkin kişilere ihtiyaç vardır. Daha önceki tecrübelerimizde gördük ki bu iş gönüllülük üzerine yürütülemiyor. Halen birçok belediye veya dernek, kulüp gibi oluşumlar ücretsiz bisiklet eğitimleri yapıyor. Boş zamanlarında keyfi verilen bu eğitimlerden verim elde edilemediği gibi çok kötü sonuçlar da çıkabiliyor. Ücretsiz yapılan eğitimlerde yaşanan fiziksel ve etik sorunlara şahit olduk. Sizler de başvuru yapmadan önce hem bizi hem de diğer yerleri inceleyin ve öyle başvuru yapın. Evet, biz profesyonel hizmet veriyoruz. Eğitmenlerin verdikleri fiziksel emekleri, tecrübeleri, zamanları ve hizmet karşılığında bir bedel alıyoruz. Bu bedel eğitmenin işini hakkıyla yapmasını sağlıyor. Eğitmenlerin devamlılığı ve kendilerini geliştirmelerini sağlıyor. Bisiklet sürmeyi ertelemeyin. Havalar düzelsin daha sonra veya zamanım yok gibi bahanelerle bisiklet sürmenin zevkini ertelemeyin. Bisiklet eğitimlerimizi her dönem yoğun başvurular alıyoruz. Başvuru formunu dolduran çoğu kişi ise kendi zamanlarını ayarlamakta sıkıntı yaşıyor. Bizim eğitimlerimiz yaz kış fark etmeden her zaman devam ediyor. Birebir özel dersler yaptığımız için siz kendinize göre gün ve saatlerinizi ayarlayabilir ve eğitimcimizle mutabık kalacağınız bir zaman belirleyebilirsiniz.
Bizim tavsiyemiz bisiklet eğitimlerini ertelemeyin. Bu kendinize yapacağınız en büyük iyiliklerden biri olacaktır. Bisiklet inisiyatifi olarak tüm il ve ilçelerde eğitmenler olması için çalışıyoruz. Şayet bulunduğunuz il ve ilçede halen eğitmenlerimiz yoksa siz yine de başvuru formunu doldurun. Toplanan taleplere göre il ve ilçelere yeni eğitmenler atamamız için başvuru referanslarınızı baz alıyoruz. Bisiklet eğitimi bizim için ciddi bir iştir. Biz bu alanda yeterli bilgi ve tecrübeli eğitmenlerle çalışıyoruz. Eğitmenlerimizden alacağınız dersler sonrasında sizin için gerekli tüm aşamalarda yine yanınızda olacaklardır. Bisikleti düz alanlarda, parklarda sürebiliyor olsanız bile daha sonra yokuşlarda, sokak aralarında, doğa içinde, kırsal alanlarda sürüş için desteğe ihtiyacınız olacaktır. Kendiniz için bisiklet almaya karar verdiğinizde bisiklet hocanız size hangi bisikleti almanız gerektiğini ve sizin nelere ihtiyaç duyduğunuzu en iyi bilen olacaktır. Bisiklet eğitimi aldığınız hocalarınızı istediğiniz zaman arayabilecek ve sorunlarınıza yardımcı olmasını isteyebileceksiniz. Bisiklet inisiyatifi oluşumunu dalga dalga tüm ilçelere yaymak için çalışıyoruz. Bizi web sitemizden, sosyal medya hesaplarımızdan, haber sitemizden, televizyon programlarımızdan izleyin. Bisiklet sağlıklı, sosyal, çevreci, ekonomik, eğlenceli ve basit ulaşım aracıdır. Bisiklet sürme koşullarını iyileştirmek için, bisiklet sürücülerinin artması için mücadele ediyoruz. Bisiklet İnisiyatifi topluluğuna katılarak bize yardımcı olabilirsiniz. Birlikte yaşanabilir şehirlerde bisikletli mutlu insanların sayısını arttırabiliriz. Bisiklet İnisiyatifi zincirinin bir halkası da sen olabilirsin.